Bakın.
Bunlar ikisi erkek oldu.
Kaç tane doğurdu şimdiye kadar?
Şimdi 51. bu.
İyi güzel ya.
51 keçi doğurdu.
Gel. Gel. Sen benim pantolonumdan ne istiyorsun ha? Bak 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 bak. Ne kadar bak benim pantolonu kemiriyor. Hadi çek bak nerede bulacağım dedi bu köpek. Pantolonumuzu keçi yiyor.
<laughs> Yiyor ya, çiğniyor.
Ya.
<laughs>
Lan, lan, lan.
Vay, vay. Bir bağır bakayım hadi. Bir bağır hadi.
Tam arkanda dikkat et.
Tut bunu şey, bir adamın kuşağını da. Şimdi bakayım şimdi.
<laughs>
Yap. Yapma. Yapma. <laughs> Yap. Bağır, bağır.
Beyler bir erkek tekem var.
Bağır.
1,5 yaşında.
Bağır.
Getireyim size onu. Bana oğlak verin. <laughs>
Yap. Bağır bakayım.
Bayağı iyi şey güzel bir teke.
Bağır bakayım, bağır.
İstersen Yalova'ya düştüğünüzde bir uğrayın bana.
Bağır lan. <laughs> Bağır.
Bir bakın.
Bağır.
Hacı Baba keselim meselim diyor. Ben kesmek istemiyorum.
Bağır.
Genç güzel bir hayvan. İri bir hayvan.
Bağır bağır hadi. Bak. Yap. Yap. Bağır bakayım bağır. Bağır.
<laughs> Naz yapıyor.
<laughs> Ha, ne var? Aldım yavrunu. Hı? Bak. <laughs> Ulan ne bağırıyor? Korktun mu? Yok korkma korkma.
Pek korkacak hayvan değiller ya baksana.
<laughs> Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Oy sıcak. Alıyor mu?
Oy, oy, oy. Anneanne. Oy. Oy. Şimdi tamam yeter. Ha bu ufaklardan al. Hadi lan.
Onlar çok ufak ya. Daha yeni doğmuşlar ya. Çalışıyor değil mi?
Buraya çıkıyor mu o keçi senin?
Buradan çıkıp oradan gidiyor.
Evet.
Şimdi sağlayacakları buraya toplanıyor.
Oradan nasıl?
Pantolonumu yeme.
Zaten burada yem yiyor ya, burada koşarak gidiyor.
Pantolonumu yeme.
Değil mi?
Seni, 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 seni.
Buradan mı?
Gel.
Şuradan açıyorsun.
Gel buraya.
Buradan geçiyor.
Gel buraya.
Şunu da Zekeriya bir şey yapalım demiş.
Pantolonumu yeme.
Daha şey yapmamız lazım. Var var. Bize işte bu sırf buradan buraya giriyorum, burada şey yok. Şuraya geldiğinde burada bölmeler yok, tamam mı? Yani şuraya bir şey yapacağız. Şuradan şöyle şey gelecek. Bu keçinin odası olacak burası. Yani şimdi ne yapıyor burada?
Ara bölmeler var orada.
Benim yerim neresi bilemiyor şimdi. Keçi her yere girmek istiyor. Ama burada keçi varken buraya keçi zorlamayacak. Burası boş kalacak ya. Oda belli olacak çünkü direkt şey yapacak. Hani sen burada girsinler diye şey yapmayacaksın yani. Oradan saldığında burası doluysa keçi buraya girecek falan. Orada şey yapacak. Tekrar bozduk mu biraz daha öndeydi, biraz geri aldık falan.
Gel. Gel. Gel.
Şey oluyor, bir şey yapıyorsun daha tamam oldu diyorsun. Uygulamaya geçince eksik görülüyor yani.
Denemede olmuyor.
He.
Oğlakların hepsine numara koydunuz ha.
Numara koyduk ama arkadaş numara durmuyor ki ya.
İşlemişler hayvanları.
Oğlak gelişiyor ya. Ana karnında hiç silinmiyor şey. Tabana şey yap, gelişme yok ya. Onda duruyor. Oğlaklarda numara vurmaya baktık. Yetiştiremiyoruz, yapamıyoruz yani.
Ver.
Megapiksel atabiliyoruz.
Pantolonumu yeme.
Tabii.
<laughs>
İlaç değil mi o yara ilacı?
Yok, deri boyası ya.
Ha, normal boya. Bir de böyle yeşil bir ilaç var. Hayvanlar yaralandığı zaman sıkıyor.
Aha, vura vura.
Ben dedim o hani ayaklara sıkıyorsun ya, onlardan dedim o çok pahalı, onun ilacı
Evet. <laughs> Heh.
Vura vura vura.
Olur olur.
Vurma.
Ya bitmiyor arkadaş ya. Yap bakalım, çak bakalım, çak bakalım. <laughs> Yani.
İşte oturuncaya kadar sıkıntı. Oturduktan sonra rahat edersin de.
Kolay iş değil ya. 20 tane keçiyle uğraşıyoruz, zor geliyor şimdi ya. 3 kişi de olsan yine zor yani.
Bak bak bak.
Sen ne yaptın? Ne oldu?
Ya vazgeçtim.
Kara keçiye devam ha. Beyaz onun keçiler ya.
Ya işte zaten bizim
Efendim.
aşağı yukarı döndük yani.
Ne oldu?
Zaten sahnen olmuş.
Ya şimdi başka takmak istemiyorum.
Ha, geldiler.
E teke al abi habire. Güzel tekeler al. Olmaz mı?
Öyle yapacağız ya.
Yarın gelirsin.
Şey, buna bak. Salacağız mı keçileri ne?
Yarın gelirsin canım.
Keçiyi salacağız mı?
He bana bak.
Bir gelsin
Yakaladım seni.
Sen gel.
az geliyor.
Yakaladım seni.
Hı, tamam. Neyle gelirsen gel, gelirsin. Yürüyerek gel. Hadi gel bir şeyle gel sen.
Uy. Kokolu kokolu.
Ya siyah da çıkmış.
Var birkaç tane siyah var.
Şuna bak ya.
Siyahları vereceğiz sana.
Evet bir tane siyah var orada çok güzel bak.
Ayşe bak. Ayşe bak Ayşe.
Emzikli.
Demek çıkıyor ya.
Varsa fazla çıkıyor ya. Damarı falan var.
Tabii tabii yedi soy gerisinden gelir diye bir şey var ya.
Kırmızı keçiden beyaz oğlak oldu.
Hazreti Osman zamanında bir tane çift
Sen sütün yarısını dışarı akıtıyorsun, haberin var mı?
Bir şey ya.
işte zenci doğum yapmış.
Ondan sonra diyor ki az veriyor süt.
Yok bu yeni doğurdu bu.
İkisi de beyaz olarak.
He.
Önemli dışarı çıkıyor.
Ağız
Ağız sütü mü o?
Adam gidiyor şikayette bulunuyor.
sütünü alıyorsun.
Diyor ki benim hanım diyor herhalde bir şeyler yaptı diyor yani.
Yap.
Recmedilmesini istiyorum.
Şuna bak şimdi kafayı.
Engelli Hazreti Osman o zaman.
Şu kafa.
Tabii Kadı da Hazreti Ali diyor bir de onunla görüşeyim diyor. Hazreti Ali Efendi diyor ki Adem babamız ne ırkındaydı diyor.
Dur. Sen bağırsana. Sen bağırsana.
Beni de Türkçülükten öyle vazgeçirdiler. En çok çarpıldığım yer orası olmuştu.
Sen bizi Türk değilsin, sen Lazsın.
Ben Türklük değilim.
<laughs> Lazlar MHP'li. Nasıl oluyor da ülkücü oluyor değil mi? Kafam basmıyor yani.
İşte öyle çarpılmıştım yani. O da öyle fetva verince öyle Adem babamız bir milletti şimdi.
Evet.
Siyah da oldu, beyaz da oldu şimdi adam hanımını şikayet ediyor belki bir şey oldu diye. İkisinden de beyaz, ikisi de beyaz, siyah olunca şüphelenmiş adam, içine kurt düşmüş. Az daha karı gidiyordu yumrukluyor yani.
Tamam hadi.
Ama tabii kadı var. <laughs> Kadıya
Maşallah.
DNA da yoktu o zaman.
sormadan hüküm verir. Tabii.
Bak.
Bağışlasın.
Ölçüm.